Merhabalar. Öncelikle Sayın Bakanlık yetkililerimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Türkay Bey, sizin nezdinizde bu güzel organizasyon için tüm ekibe teşekkür ediyorum. Ee, sanırım iki, iki buçuk yıl oldu yüz yüze gelmeyeli. Herkesi Zoom'dan böyle görüyorduk. Biraz paslanmış olabiliriz. Lütfen kusuruma bakmayın şimdiden. Ee, ismim Kardelen Afrodit Adsal, R V M Systems Türkiye firmasının iş geliştirme müdürüyüm. Çıkışta hemen makinamızla beraber bir standımız var. Çok daha detaylı sorularınızı orada alacağım. Mümkün olduğunca teknolojiye değiniyor olacağım. İlkim Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel bir hazırlık yaptı bizim sunumumuz için. Ee, çok kısaca tekrar depozito iade sisteminin amacından bahsetmek istiyorum sizlere. Burada biz kapalı bir döngü içerisinde en yüksek kalitede, en verimli, etkin şekilde içecek ambalajlarını toplamak istiyoruz. Çünkü biz istiyoruz ki bu ambalajları tekrar içecek gıda ambalajı olarak Ergin Bey'in, Sadiye Hanım'ın değindiği gibi kullanmalıyız. Bunun için de bunu en yüksek teknolojiyi kullanarak, donanımı ve yazılımı kullanarak toplamakla mükellefiz. Bunu yapabilmek için de dört tane temel unsur var. Yani depozito iade sisteminin biraz önceki konukların da aslında az önce sorduğu sorulardan anladığımız alt metinlerde dört tane soru işareti olan ve çok iyi yapılması gereken unsur var. Bir tanesi sistemin güvenliği. Bir diğeri sistemin takip edilebilir olması, takip konusu. Bir diğeri mahsuplaşma. Çünkü arkasında bir G E K A P mekanizması var, bir depozito bedeli var ve çeşitli diğer teşvikler var. Ve en sonuncusu da verimlilik. Verimlilik de bu sistemin sürdürülebilir, gerçekten döngüsel ekonomi, e, prensiplerine uygun bir şekilde hareket edebilmesi için oldukça önemli. Güvenlikten başlamak istiyorum. Güvenlik neden önemli? Öncelikle bu bir sadece gönüllü atık toplama sistemi değil. Bu arkasında çok ciddi bir ekonomi olan, çok ciddi bir finansal akış, veri akışı olan, materyal akışı olan bir sistem. O yüzden biz bu sistemin güvenliğini en üst noktada tutmamız lazım. Ki bu sistemi finanse eden genişletilmiş üretici sorumluluğu dahilindeki üreticiler, bu sistemde toplama kısmında bize destek olan perakendeciler, toplama noktaları, bunları sayıp doğrulayacak, geri dönüşüm tesislerini yürütecek sayma tesisleri ve en önemlisi de ülkemizin vatandaşları herhangi bir şekilde maddi veya manevi olarak suistimal edilmesin, mağdur olmasın. O yüzden çeşitli donanım ve yazılımlarla biz bu sistemi çok iyi bir şekilde güvenlikli hale getirmek zorundayız. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle çok iyi bir veri tabanı kurguluyoruz. Diğer ülkelerdeki örneklerden bahsedeceğim sonrasında. Fakat bu veri tabanı bizim sistemimizin güvenliğini ve sürdürülebilirliğini tayin ettiğimiz yer oluyor.
Bu veri tabanını oluştururken çeşitli anahtarlar kullanıyoruz. Bu barkod olabilir, Q R kod olabilir, bilmiyorum özel mürekkepli ambalajlar, logolar olabilir etiketlerin üzerinde. Bu anahtarlara karşılık gelen bilgileri, ağırlık, materyal, hacim, ambalaj özellikleri, boyutları gibi parametreleri biz barkod, Q R kod veya logo noktasıyla teyit ediyoruz. Ve daha sonra bunu yapan donanımlar var. Dışarıda görmüş olduğunuz standımızdaki geri dönüşüm otomatları, bir diğer adıyla depozito iade makineleri veya daha yüklü, e, otellerden, turizm bölgelerinden, yıllık olarak artışları olabilecek yerlerden, bakkallardan, büfelerden, burası gibi otel tesislerden gelecek, toplu halde gelecek atıkların, e, ham maddelerin sayıldığı ve doğrulandığı, yani güvenliğinin tespit edildiği, tayin edildiği noktalarda donanımlarla biz bunu sağlıyoruz. Ve daha geniş, ulusal çaptaki bir yazılımla da bunun güvenliğine bir tik atıyoruz. Tabii daha sonrası bir de takip. Çünkü ne yapıyoruz? GEKAP var. Ee, başta bir GEKAP veriliyor veya e, bir finansman sağlıyor ambalajın sistem içerisine dönebilmesi için üretici tarafından. Üretici bu finansmanı sağladıktan sonra bilmek istiyor ki benim ambalajım nereye gidiyor? Gerçekten toplanıyor mu? Çünkü ancak toplanırsa bir sonraki adımda bahsedeceğim mahsuplaşmayı yapabilir. Bunun için de biz her adımda takip ediyoruz. Yani takip aslında burada ambalajı depozito bedeli karşılığında rehin alıyoruz ve rehineyi kurtarmak için her adımda her şekilde takip etmemiz lazım. Satış noktasından gittiğinde, depozito bedeli tüketiciden perakendeye ödendiğinde, tüketici içip geri getirip boş ambalajı verdiğinde ve depozito bedelini geri aldığında kendi rehinesini kurtarmış oluyor. Ama perakendenin veya iade noktasının çok önemli bir görevi var ve bu ambalajın güvenli bir şekilde başına hiçbir şey gelmeden son noktasına, yani geri dönüşüm tesisi noktasına ulaşmasını sağlamak. O yüzden takip de ancak donanım ve yazılımın iyi koordinasyonuyla mümkün. Tabii ki de bunun bir doğal bir sonucu, sonucu olarak etkin lojistik ve geri dönüşüm süreçlerinde yapıyoruz. Ve çok önemli bir husus var. Burada bütün bu yirmi milyar ambalajdan bahsediyoruz. Az önce İlkim gösterdi. Belki daha da artacak önümüzdeki yıllarda. Bu kadar büyük bir verinin anlık olarak satış, geri alma, götürülme, doğrulanma, geri dönüşme, e, geri dönüşüm tesisinde işlenmesi gibi verileri bizim anlık olarak kabul edebilecek, doğrulayabilecek, görebilecek bir yapıda olmamız gerekiyor. Bu da oldukça önemli. Ve bütün aslında az önce saydığım konuların bir doğal sonucu olarak da biz verimlilik elde ediyoruz. Çünkü siz donanımı ve yazılımı doğru kurguladığınız zaman günün sonunda daha ilk başta doğrulamayı yapıyorsunuz. Böylelikle üreticinin, piyasaya sürenin finanse etmediği bir ambalajı taşımamış, Saymamış, depolamamış, geri dönüşüm tesisi için bir kere daha lojistik maliyetine girmemiş oluyorsunuz. Bu yüzden donanım tarafıyla doğrulama ve bu verilerin doğru bir akış içerisinde süre gelmesi oldukça önemli. Sıkıştırma, donanımlardaki mekanik özellikler, teknolojik özellikler oldukça önemli. Çünkü bizim gerçekten hava taşıyacak bir paramız yok. Biz bunu o kadar e, akılcı bir şekilde yönetmeliyiz ki bu ambalajları sıkıştırıp depolayıp hacimden kazanmalı ve trans, e, lojistik süreçlerinde de birim hacimde dört kat daha fazla malzeme taşımalıyız. Ayırma da oldukça önemli. Özellikle bu tarz toplu komplekslerden gelen fakat karışık kutularda depolanmış ambalajları e, belki taşıma sebeplerinden ötürü kaynağında ayrı ayıramayabiliriz. Her ne kadar sıfır atık yönetmeliğimiz aslında bunu da bize imkan verecek olsa da mümkün olan maksimum fraksiyonda ayırırsak o kadar etkin ve yüksek kalitede geri dönüştürülmüş ham maddeye sahip olabiliriz. Ve bütün bunları yaptığımızda da günün sonunda elimizde şöyle bir karne oluyor, reçete oluyor. Biz içtiğimiz içeceğin ambalajını en verimli, en ekonomik ve en düşük emisyonlu şekilde alıp tekrardan ham madde döngüsüne katmış oluyoruz. O yüzden bütün bu adımları sıkı takip etmek çok önemli. Ve tabii ki de parayı veren <laughs> taraf için de bu işin mahsuplaşması oldukça önemli. Halihazırda bir GEKAP uygulamamız var. Ee, sorumlulukları dahilinde üreticiler bu uygulamaya tabiler ve ödemelerini yapıyorlar. Fakat biz hala onların kullandığı ambalajlardan dolayı çevrenin kirlenme potansiyelinin önüne geçemiyoruz. Onlar ne zaman ki piyasaya sürdükleri ambalajı topladıklarını, hangi noktadan topladıklarını ve onun nereye gittiğini ispat edebilirler. Ancak biz o zaman rahat edebiliriz ve sistemi tam anlamıyla kapatmış oluruz. Bu noktada da GEKAP anlamında onların toplayabildikleri kısımdan mahsuplaşma anlamında ispat yetenekleri ancak, tekrar ediyorum, donanım ve yazılım entegrasyonuyla mümkün. Bir diğeri de depozito bedeli. Ee, belki biz iki bin yirmi iki itibariyle sistemi devreye alacağız ama belki plajlarda kumların altına gömdüğümüz, daha önce hiç umursamadığımız, değer vermediğimiz ambalajlar şimdi birileri tarafından daha çok değerli, kıymetli olacak. O zaman daha önceden piyasaya sürülmüş ama sistemde finansmanı sağlanmamış ambalajları iade etmeye kalktıklarında bir depozito bedeli alırlarsa eğer, bu burada bir karışıklığa sebep olabilir. O yüzden depozito bedelini iade ederken de bu doğrulama ve güvenlik oldukça önemli. Bir diğeri de, e, yapılacak bu güvenliği sağlamak, bütün bu dört unsuru sağlamak için gerekli olan Aslında yatırımlarda oluşabilecek bir teşvik bedeli toplama kısımlarında, iade noktalarında veya doğrulama noktalarında. Bunun da tekrardan doğru veri akışıyla doğrulanması ve buna istinaden ödeme yapılması sistemin finansman, e, tarafında da aslında mahsuplaşma tarafında da önemini vurguluyor. Burada donanım derken neyden bahsediyorum? Depozito iade makineleri, geri dönüşüm otomatlarından bahsediyorum. Bunlar direkt müşteriden tek tek veya toplu halde işte yüz yüz yirmi adeti bir kere de alan cihazlar. Burada yaptığı doğrulama barkod, Q R kod, özel logo hiç fark etmez. Buna istinaden arka planda yatan ağırlık, materyal, hacim, e, mapping veya görüntü işlemeyle gelecek ambalajın görüntüsü gibi, şekli gibi tanımlama metotlarıyla bunların düzenlenmesi, ayrıştırılması, sıkıştırılarak depolanması oldukça önemli. Ve burada bir de iade var. Az önce iade kısmını da sordunuz. E, iadede de, e, fiş kullanılabilir. Çok eski bir usul. Ta o kırk otuz yıl öncesinden beri Avrupa'daki ülkelerde bu uygulanıyor. Mobil aplikasyonlara entegre mobil cüzdanla, yani cash bir parayı, kuruş, madeni bir para olarak değil de mobil cü-, bir cüzdanla cebinizde taşıyabilirsiniz. Günümüz şartlarına belki daha uygun, bilemeyiz. Veya sadakat kart, ulaşım kartları gibi, e, kart opsiyonlarıyla da bunu yapabiliriz. Bir diğeri de <clears throat> manuel toplamalardan veya böyle kalabalık lokasyonlardan bir anda gelecek yüzlerce, binlerce şişeyi tek bir seferde sayıp doğrulamaya imkan verecek sayma tesisleriyle, e, mümkün. Buradaki teknoloji de ilk etapta yine siz bir barkod okuyucu olabilir manuel toplamada veya toplu halde gelen ambalajı tesise getirdiğinizde, e, yüksek hızlı sayma makinalarıyla, doğrulama makinalarıyla bunları tekrardan saniyeler içerisinde, hatta dakikada altı yüz yedi yüz adete kadar çıkabilecek kapasitelerde doğrulama yapabiliyorsunuz. Yine turizm bölgeleri için veya bunlar daha endüstriyel sayma cihazları, çok hızlı bir şekilde sayıyorlar. E, fakat bunları tabii bir bina içinde, bir tesis yapısı içinde düşünmek genellikle mümkün. Fakat değişken nüfuslu yerlerde mobil çözümler de çok mümkün. Bir kamyonun, tır, e, tırın arkasında, içinde bu sayma üniteleri yer alarak çeşitli lokasyonlarda gezip bunların, e, oradaki değişken nüfustaki yerlerin ambalajlarını toplamak epey mümkün. Bu konuda da bilgi almak isterseniz, e, firmanın yetkilileri de bizimle beraber. İki uygulamadan bahsedip hızlıca bitiriyorum. Norveç'ten bahsetmek istiyorum çünkü benim için oldukça etkileyici bir örnek. Çok doğru toplama, lojistik ve veri akışı yaptıkları için ve en önemlisi ambalajı atık olarak değil, ham madde olarak değerlendirdikleri için, örnek veriyorum, A noktasından B noktasına bir malzeme taşımak için, için giden bir kamyon geri boş dönüyor. Fakat diyorlar ki hayır boş dönme. Bizim o noktada topladığımız, sıkıştırdığımız ambalajlar var. Onları al öyle dön. Onları alıp öyle dönüyor ve aslında boş gelecek ciddi bir kamyon emisyonu, e, pardon karbon emisyonu olacak. Bunların hepsinin önüne geçiyor ve çok düşük maliyetle, çok yüksek toplama oranıyla, çok ciddi bir başarı oranıyla harika bir sistem uyguluyorlar. Bir diğeri de Danimarka'da. Burada da toplu halde panstasyon denen, e, sizin çantalarla yüzlerce iki yüz, iki yüz adet, yüz iki yüz adet ambalajı getirip bıraktığınız ve sonra hemen gittiğiniz, onun otomatik olarak saydığı, on gün içerisinde de cebinizden daha önce çıkan depozito bedelini banka hesabınıza transfer eden bir sistem mevcut. Bu da on ikiden fazla ilinde Danimarka'nın aktif olarak kullanılıyor. R V M Systems olarak bu etkinliğin sponsoru olmaktan çok mutluyuz. Türkiye'de Türkiye için sistemlerimizi üretmekten de gurur duyuyoruz. Sizleri standımıza bekliyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim.